Merhaba arkadaşlar, sizlerle bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Bu konu ise pet dilenenler. Şimdi pet dilenenler mesela bir özel pete, mesela Pemse, yani değersiz petler istiyor. Mesela tilki kiti falan istiyor, beş ayıcık falan. Yani ben size hepinize veremem. Zaten ben vermeye çalışıyorum. Ben sadece çekilişi için kullanıyorum özel petlerim. Yani insanlar elinden geldiğince, geldiği kadar vermeye çalışıyorum. Ve her zaman çekiliş yaptığımda yorumlara yani abla peti ne zaman vereceksiniz falan diyorsunuz. Yani ben vermeye çalışıyorum yani. Bu konuda beni zorlamasanız çok mutlu olurum. Hem de bunu söylerken yani ben fakirim, benim hiçbir petim yok, hiç özel petim yok diyorsunuz yani. Ben bunları çalışarak alıyorum yani, o kadar bunları para verip alıyorum. Yani azıcık düş-, bunu düşünürseniz yani çok mutlu olurum. Hem de yorumlara çekilişle alakalı şeyler yazmak yerine yani bir abla videoların çok güzel, çok güzel olmuş falan yazabilirsiniz. İnşallah kreatör olursun diye bazı kişiler yazıyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Yani bazı kişiler böyle dediği için ben böyle bir video yapmak istedim. Yani önemli duyuru anlamında. Yani size bedavadan özel pet yağmaz yani. Bunu çalışarak almanız lazım. Petlerinize güzel takaslar yapıp almanız lazım. Yani ben bunların hepsini parayla aldım zaten. Hem de ben bunların bir tane bazı kreatörler var, onlardan aldım. Onlar yani onlardan para verip aldım. Şimdi ismini vermek istemiyorum çünkü bazı kişilerden aldım. Yani kreatörler güvenilir olduğu için onlardan aldım. Ama onların tabii ki takas hesabını aldım. Çünkü kreatörler takas yapamıyor, o yüzden. Yani Pinterest'ten yaz-, Pinterest'ten yazışıp aldım. Hani bazı kişiler videoların çalıntı diyor. Benim videolarım çalıntı falan değil. Ben kendi kendim öne yani özenerek çalışarak yapıyorum yani. Buna çalıntı diyemezsiniz bence. Çünkü ben bunlar için çalışıyorum yani, çalıntı olamaz. Yani bu kadar. Herkes yani bunları söyleyen kişiler inşallah videolar, videolarımı görür. Yani bir daha böyle derseniz engellerim. Yani size tabii ki de veriyorum vermek ver, vereceğim kadar ama yani insanlardan pet dilemek de azıcık garip geliyor bana. Zaten ben insanlara hediye olarak vermeye çalışıyorum yani. Neyse, videom bu kadar da. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.